Vatan Partisi'nin ilimizde düzenlediği toplantı Barden Otel'de başladı. Bir süre önce bu partiye katılan hemşerimiz Ethem Sancak'ın konuşması ile başladı. Partinin Siirt'te teşkilatlanacağını belirten Sancak, bundan sonra yapılacak toplantıların çok daha geniş kitlelerin katılımıyla gerçekleştirileceğini söyledi.
Vallahi yıllardır ben Siirt'e hizmet etmeye çalışıyorum. Neredeyse ömrüm boyunca elli küsur yıldır bir Siirtli olmanın onurunu hep taşıdım. Dünyanın dört bir tarafında dolaştığımda kimliğimi sorduklarında ben Siirtliyim. E, tabii Siirt'te de çok sevildiğimi zannediyordum. Ama kaç gündür yine anons ediyoruz Siirt'e geleceğiz. E, bu kadar kişi toplayabildik. Demek ki burası Siirt'in özü. E, ben neredeyse e, bir buçuk yıldır Siirt'e gelmemiştim. Bir buçuk yıl sonra e, Siirt'e gelmek e, fikri şöyle gelişti. Biliyorsunuz bir dönem önce e, yirmi yıl e, birebir arkadaşlığını yaptığım Cumhurbaşkanı'nın partisinden e, istifa ettim. İstifa etmeseydim beni onlar atacaklardı. Onların beni atmaya güçleri olmadığını düşündüm. Hakları olmadığını düşündüm. Onlar atmadan disiplin kurulu tarafından ben istifa ettim onurumla. Ve elli yıl önce beraber gözümü açtığımdan kendimi bildiğim, karakterimi oluşturduğum ve e, topluma, insana hizmet konusunda genetiğimde var olan ama onların keşfine yol açan e, elli yıllık yoldaşım, dostum ve liderim e, Doğu Perinçek'in Vatan Partisi'ne katıldım. E, Tilki döner döner kürkçü dükkanına der. Öyle bir e, sonuç oldu. Ve e, kaç zamandır da, e, hayli bir zamandır e, Vatan Partisi'nin bir neferi olarak çalışmalarına katılıyorum. E, gün döndü, devran gelişti. Buraya gelmek, Güneydoğu'ya gelmek planı vardı partinin. Ben de e, burada teşkilatımız olmadığı için e, Mardin ilinin kardeş e, ilçe, ilimiz aramızda sadece e, sınırın Botan ve Dicle olduğu Sosyolojik olarak da tamamen bir parçamız olan Mardin Vatan Partisi İl Kongresi beni kurultay delegesi seçmek üzere, daha doğrusu onun için değil, kongresini yaparken beni Mardin üye yaptı Vatan Partisi ve Mardin Kongresi'nde de kurultay delegesi seçti. Kasım ayında yapacağımız, yirmi altı yirmi yedi Kasım ayında yapacağımız Ankara'daki büyük kongreye, Vatan Partisi'nin büyük kongresine delege seçildim. Diyeceksiniz ki sen Siirtlisin ama Siirt'te Vatan Partisi yoktu. Ee, dolayısıyla Mardin'in delegesi olarak e, o kongreye katıldım genel başkanımla beraber. Sonra da programda Diyarbakır'da bir üretim kurultayı, Vatan Partisi'nin düzenlediği bir üretim kurultayı vardı. Dün genel başkanımla o kurultaya katıldık. Çok şenlikli, güzel, cıvıl cıvıl, geleceği ifade eden bir kurultay yaptık. O kurultayda da yaklaşık beş yüz genç, çeşitli partilerden beş yüz gençe genel başkanımla rozet taktık. Vatan Partisi rozeti. Tabii buralara gelmişken e, Sayın Genel Başkanım daha önce Siirt'e gelmemişti.
Ya geldim de yakın zamanda evet.
Gelmiş ama öyle yakın zamanda. Dedim ki ya ben buralara gelmişken benim Siirt'e gitmem lazım. Siirtli hemşerilerim üzülürler uğramadan. Ee, Sayın Genel Başkanım, teşkilatımız yok Siirt'te ama teşrif edin. Hem benim Siirt memleketime gelin, onurlandırın. Ee, doğduğum köyde de sizi ağırlayalım. Buradan da e, karakterimi şekillendirdiğim Pervari'ye gidelim. Hatta şöyle bir espri yaptım. yirmi yıl önce Tayyip Erdoğan'ı Pervari'ye götürmüştüm, iktidara geldi. Siz de gelirseniz e, Pervari iktidarın kapısı. E, yarın da Pervari'ye gidiyoruz. Pervarili hemşehrilerimizle buluşacağız. Onlarla bir Çınar Meydanı'nda e, bir halkla sohbet yapacağız Pervari halkıyla. Ben e, Pervari'ye öyle zannediyorum ki en az iki üç bin kişi gelir bizi dinler. Pervarilere çok güveniyorum. Bu bizim Siirtli Araplara pek benzemiyorlar.
<laughs> Onlar da gelir.
Çok vefalıdırlar. Buradan da böyle bir eleştiri yapayım. Ayhan var mı burada Ayhan? Ünlü gazetecimiz Ayhan Bey. Bunu güzel ifade eder ve Siirtlere benim serzenişim olarak iletir.
Yok, serzeniş yapma, zaten salonu doldurmuşsun.
Yok, o kadar yetmez.
Salonu küçük tutmuşsun.
Ben başkanım Siirt'ten böyle beş altı bin kişilik bir ilgi bekliyordum.
<laughs> Allah bizde. Ama buraya dolamaz.
Genel Başkan Doğu Perinçek konuşmasında ülkemizin ve ilimizin sorunlarını değiniyor. En büyük sorunumuzun işsizlik olduğunu belirten Perinçek, yeteri kadar kaynağımızın mevcut olduğunu ve bu kaynakları israfa kaçmadan yatırıma yönlendirileceğini söyledi.
Siirt'in liderleriyle görüşelim, konuşalım. Türkiye'nin meselelerini sizlerden öğrenelim. Buranın sorunlarını sizlerden öğrenelim ama Siirtli Siirtli değildir.
Siirtli dünyalıdır, Siirtli Türkiye'lidir, Siirtli Batı Asyalıdır, Orta Doğuludur. Siirt'in namı ve şanı var. Onun için sizlerle görüşmek bize ışık tutacak. Onu bilerek yani sizi yalnız böyle spor salonlarında, büyük salonlarda toplayalım, biz konuşalım, siz dinleyesiniz. Öyle başlamayalım dedik. Başlarken öncülerle buluşalım. Öncülerle sohbet edelim, anlayalım, tanıyalım, bilelim. Ondan sonra bir dahaki gelişlerimizde de o uzak olmayacak. Baharda yine beraber olacağız. Orada da Şule Perinçek'in biraz evvel söylediği gibi spor salonlarında buluşuruz ama o buluşmadan önce sizlerden öğreneceğimiz çok şey var. Değerli arkadaşlar, Mardin'deydik, Diyarbakır'daydık. İşte bugün sizlerle beraberiz. Türkiye'nin her yerindeyiz. yüz on beş yerde üretim devrimi kurultayları yaptık. Yani hep halktan öğreniyoruz, konuşuyoruz, görüşüyoruz. Türkiye'nin bir numaralı sorunu işsizlik sorunu. Çünkü bir ülke çalışarak, alın teriyle kalkınabilir, ilerleyebilir, üretebilir. Siz hayatın içinde olan insanlarsınız. Tarımla, hayvancılıkla uğraşıyorsunuz. Çarşılardasınız, esnafsınız, zanaatkarsınız. Siirt'in, Siirt'in tabii tüccarı dünya çapındadır. Siirt'in tüccarı. İnşallah Siirt'te esaslı sanayi de inşa edeceğiz. Çok iyi biliyorsunuz. Bütün meselemiz bugün Türkiye'de, Türkiye'mizin çalışma çağındaki olan insanlarımızı seferber etmek, hepsinin elinin ekmek tutması, iş tutması ki üretelim, kalkınalım ve Türkiye'mize güzel bir gelecek inşa edelim. Tabii bu hep söylenmiştir. Fakat şimdi zamanı geldi. Türkiye'nin çok köklü, büyük bir atak yapacağı, büyük bir çözümün arifesindeyiz, eşiğindeyiz. Sebep? Çünkü var olan sistem bitti değerli arkadaşlar. Hangi sistem? Üreticiyi kambur ilan eden sistem bitti. Bugün zorlukları hep birlikte yaşıyoruz. Geçim derdi. Hep birlikte bütün Türkiye o geçim derdi içerisinde. İflas etmiş bir ekonomik program var. İflas etmiş olan bir ekonomik sistem var. Her yerden bu ses yükseliyor. Bu sistem bitmiştir deniyor. Böyle gitmez deniyor. Böyle gitmez demek Nasıl giderse o sistem gelecek. Onun eşiğindeyiz. O sistemi de millet olarak, halk olarak bizler belirleyeceğiz. Yani nasıl bir sistem istiyoruz? Onlar üreticiyi kambur ilan ettiler. bin dokuz yüz seksende hatırlayınız. Veya da kitaplardan da gençlerimiz okuyor, öğreniyorlar. bin dokuz yüz seksenlerde Amerika Türkiye'ye bu sistemi dayattığı zaman dediler ki çiftçi bu milletin sırtında kambur. Küçük orta sanayici, ya onlar da kötü çürük çarık pahalı üretiyor. Biz Almanya'dan alırız, Fransa'dan alırız, Japonya'dan alırız. Ucuz alırız. Ondan sonra dışarı satma şansı olur. Kömürü bile dışarıdan alırız. Pamuğu da dışarıdan alırız. Türkiye o noktaya geldi. Bakın samanı dışarıdan alıyor. Hatta hayvan ürünlerini dışarıdan alıyor. Dışarıdan canlı et, ondan sonra kesilmiş et, bunları ithal ediyor. Ama kendi meraları, kendi dağları, çayırları oralarda artık hayvanlar otlamıyor. Onun için değerli arkadaşlar, üreticinin tekrar baş tacı olacağı bir sistemi getireceğiz. Üretici baş tacı diyoruz. Üretici kambur değil. Üreticiyi kambur ilan eden sisteme son veriyoruz ve getireceğimiz sistemin esası nedir? Her şey üretim için. Üretime yarayan programlar, kararlar doğrudur. Üretime balta vuran kararlar yanlıştır. Üretim neyle olur? Yatırımla olur. Fabrika açarak, tarıma kaynak ayırarak, hayvancılığa, bostan, bostan tarımına, tarla tarımına kaynak ayırarak üretim olabilir. Peki Türkiye'nin kaynakları var mı? Herkes kaynakların kıtlığından söz ediyor değerli arkadaşlar. Yani fabrika açalım dediği zaman ya kaynağımız yok, para yok. Kaynaklar var. Bakın şimdi kaynakların olduğunu size kısaca rakamlarla ifade edeceğim. Bankalar son üç ayda geçen yıla göre yüzde beş yüz kar etmiş. Geçen yıl elli altı milyar kar ederken bu sene iki yüz seksen sekiz milyar üç ayda. Bir yıla dörtle çarparsak bir trilyon iki yüz milyar lira bankalar kar ediyor. Alın size kaynak bir trilyon iki yüz milyar lira. Siirt'e fabrika açın, Balıkesir'e fabrika açın, Trabzon'a fabrika açın, İç Anadolu'ya fabrika açın, bir trilyon iki yüz milyar lira kaynak. Türkiye'nin alın teriyle yapılmış zenginlikler yabancı ülkelerde bankalara yatırılıyor. Yabancı bankalarda ve o kıyı bankaları deniyor veya İsviçre bankaları, bizim e, Türk e, diyelim zenginleri götürüyorlar paralarını, kaçırıyorlar Türkiye'den, o kıyı bankalarına, İsviçre bankalarına yatırıyorlar. Ne kadar? üç yüz ila beş yüz milyar dolar.
Türk lirası değil, üç yüz ila beş yüz milyar dolar. Hadi üç yüz milyar dolar diyelim, bu Türk lirasıyla altı trilyon lira ediyor. Yani bu ülkenin altı trilyon lira emeği, alın teri götürülüyor, yabancı bankalara yatırılıyor, yabancılara kaynak oluyor. Hani deniyor ya biz yabancılardan borç alıyoruz. Yabancılardan borç almıyoruz, yabancılara borç veriyoruz. üç yüz milyar doları gidip yabancı bankalara yatırmak ne demek? Dünyanın büyük para babalarına borç veriyoruz. O verdiğimiz paralarla, o bankalara yatırdığımız paralarla o dünyanın büyük para babaları kazanıyor. Biraz evvel söylediğim e, banka karları da, hani Türkiye'de kalsa o kar, bir yılda bir trilyon iki yüz milyar lira Türkiye'de kalsa bunun önemli bir kısmı yabancı bankalar, yabancı bankaların karı olarak gidiyor. Yani kan kaybı var Türkiye'nin, kan kaybı var. Bunlara baktığımız zaman Türkiye'nin kaynakları var. Türkiye'nin zenginlikleri var. Bütün mesele nedir? Bu zenginlikler nasıl kullanılacak, nasıl değerlendirilecek, neye tahsis edilecek? Bu sermaye, bu sermayeyle neler yapılmaz? Vatan Partisi, bakın açık konuşuyorum. O üç yüz beş yüz milyar dolar yabancı bankalardaki para helal olsun. O, o para onların. O parayı el koymayacağız ama buraya getireceksin arkadaş. Getirteceğiz. Bu millet bu sıkıntıyı çekmeyecek. O yabancı bankalarda parası olan Türkiye'nin o büyük baronları, beyleri o paraları getirecek. Nasıl getireceğimizi biliyoruz. Toplayacağız hepsini, masaya yumruğu vuracağız, getireceksin diyeceğiz. Kapıları tutacağız, çıkamazsınız Türkiye'den diyeceğiz. O paraları getirmeden çıkamazsınız. Başka tedbirlerimiz var. O para gelecek. O parayla hayvancılığa, tarıma, sanayiye, fabrikaya, işe yatırıma ayıracağız. Yatırım yapacak kaynak var. Bankaların karları. Bakın çiftçinin de borcu üç, iki yüz küsur milyar Türk lirası. Çiftçinin borcuyla bankaların bu seneki e, karı aşağı yukarı eşit. Bankalar geçen sene elli altı milyar kar ediyormuş. E, bu sene de elli altı milyar kar etsin. iki yüz seksen sekiz milyar ne demek? Geçen seneki kadar elli altı milyar kar etse yetmiyor mu ona? Oyuncuları var. Televizyonlarda görüyorsunuz. Dolar indi, dolar çıktı.